Haberler.com'dan herkese merhaba, ben Melis. Bugün Cem'le birlikte Vivo V23 5G telefonunun kutu açılımını yapacağız. Cem, hazır mısın?
Hazırım ama title'ımı söylemedin. Onu da istirham ederim senden.
Söylese miydim?
Söyleseydin kesinlikle.
Arkadaşımız içerik editörü.
Evet, o ben oluyorum.
<laughs> Ben de sunucu. <laughs> Evet, birlikte evet kutu açılımı yapacağız.
O da sunucu, evet. Beraber kutu açılımı yapacağız.
Başlayalım istersen.
Başlayalım ama demin bir şey söylemiştim. Kutu açanlarda hep bir şey vardır.
Evet, kutuya hep bir dokunma isteği var.
Dokunma şeyi vardır. Onu yaparak açmanı istiyoruz.
Şu an evet başlıyorum o zaman kutuyu açmaya. Çok heyecanlıyım.
Yeterince dokunmadın ama.
<laughs> Biraz daha mı dokunacak?
<laughs> Kesin.
<laughs> Bir dakika bağrıma falan basayım. <laughs> Sen de dokunmak ister misin?
Ben de dokunmak istiyorum.
<laughs> O zaman başlıyorum açmaya. Dınınını. Ve açtık. Bir alkışlayalım mı? Ne dersin?
Müthişti gerçekten.
<laughs>
Uzun zamandır böyle bir açılış.
Görmemişsindir. Evet, açıyorum telefonu. Ve telefonumuz bu şekilde. Nasıl duruyor ilk olarak?
Kesinlikle.
İlk görüş olarak nasıl gözüne geldi?
İlk olarak hafif bir telefon.
Evet.
Oldukça hafif. Tasarımı.
Aslında şöyle, arkasının renkli olması güzel bir özellik. Çünkü kapalı alanda da dışarıda da renk değişimi oluyor. Bu yüzden biraz daha cazibeli duruyor diyebilirim.
O kısma ekstra değinmemiz gerekiyor. Bu çünkü Türkiye'de bir ilk.
Evet.
Dünyada durumu bilmiyorum ama Türkiye'de bir ilk.
Hı hı.
Bu güneş ışığında rengi değişen bir telefon. Bu kalemun gibi. Yeşil olabiliyor, mavi olabiliyor, turuncu olabiliyor. Bir iki renk sallamış olabilirim ama renk değiştiriyor. Eğer güneş ortamı yoksa ultraviyole ışığının olduğu herhangi bir mavi ışık ya da başka bir şeyle yine renk değiştirebiliyorsunuz bu telefonda.
Kesinlikle. Evet.
O açıdan bir ilk.
Gerçekten güzel olmuş ama. Bu özelliği gerçekten çok beğendim ben de.
Gerçekten öyle.
Evet, şunu çıkarıyorum. Kılavuzu var. Kabı var. Evet, bu hızlı şarj.
40 watt.
Ne kadar sürede yapıyordu?
Yarım saatte %1'den %68'e çıkarabiliyor.
Güzel bir oran bence. Sence?
Yani yarım saat ideal bir süre.
Yarım saatte 168 oluyor.
Tabii 168 ideal bir süre.
Gayet iyi. Evet.
Şunu açamadı. <laughs> Açamıyor. Açtım.
Ne bu?
Bu ne kablosuydu?
Ne bu? 3,5 milimetrelik bir dönüştürücü bu. Type-C olarak USB'den. Bu arada şuna da değinelim. Şimdi hem şarj adaptörü var hem kılıfı nerede?
Kılıfımız da burada.
Evet, kılıfı da var. Bu ekstra bir detay çünkü şu an son zamanlarda telefonlarda fark ettiyseniz birçok firma bunları ürünle beraber göndermiyor. Bunları ekstra almanız gerekiyor.
Evet.
Vivo V23 bayağı hepsini beraber yığmış, göndermiş. Bu açıdan oldukça zengin bir kutu.
Ki özellikle şarj aletinin olmaması çok büyük bir dezavantaj. Yani şarj aleti, kulaklık ekstra almamız gerekiyor bazı ürünlerde. Ve burada da kulaklığımız var.
Evet. Onlara ibret olsun. Kınıyoruz onları.
Evet. Klasik bir kulaklık. Bayağı uzunmuş.
Kulaklık güzel bir kulaklık.
<laughs> Bayağı uzun ve güzel bir kulaklık.
Uzun.
Biraz ben iPhone'a benzettim. iPhone'un kulaklığına benzettim bunu. Sen de benzettin mi?
Yani.
Biraz benziyor. Ve bu da...
Ya kulaklıktır sonuçta, çok bir fark beklemez.
Sen bana mı laf söylüyorsun <laughs> oradan?
Uzun bir kulaklık.
Her kulaklık böyle değil ama.
Altını çizelim.
Evet, bu da şarj aletimizin böyle uygulamalı olarak kablosu.
Kablosu.
Gösterelim.
Uygulama olarak şarj etmek ister misin?
<laughs> Az önce yanlış yere takıyordum, çaktırmayın. <laughs> Uygulamalı olarak şuradan da gösterelim mi? Yani hızlı şarj etmesi aslında çok güzel bir şey. Hele ki sürekli dışarıdaysanız hızlı bir şekilde yapması gerçekten çok iyi.
Yani yarım saat çok ideal bir süre hani.
Kutu açılımımızı tamamladık şu an için.
Evet.
Telefonumuz da gayet güzel. Şimdi telefonun özelliklerini anlatmaya geçiyoruz. Vivo V23 5G telefonunun özelliklerini anlatmaya başlayacağız. Ama öncesinde şunu belirtmek istiyorum. Bir telefon alırken en çok dikkat ettiğimiz şey kamerası, değil mi?
Kesinlikle.
Biz de ilk olarak kamerasını anlatarak başlamak istiyoruz. Cem, sana bırakıyorum bunu.
Teşekkür ederim. <laughs> Yani doğru söylüyorsun. Telefonun çok ekstra bir özelliği yoksa bakacağın ilk şey nasıl fotoğraf çekiyor.
Evet.
Vivo V23 bu konuda da yine öne çıkan bir model. Çünkü gördüğün gibi 5 tane kamerası var. Şöyle gösterecek olursak önde 50 megapiksel ve yanında 8 megapiksel kamerası bulunuyor. 50 olan bildiğimiz ön selfie kamera, 8 olansa ultra geniş açı. Arkaya çevirdiğimiz zaman da yine burada 64 megapiksel ana kamera bulunuyor, 8 megapiksel bir ultra geniş açı bulunuyor. 2 megapikselde bir makro çekim özelliği bulunuyor.
<laughs> Şu arkasının şeffaflığına değinmedik lütfen.
Bunu çok sık yapmaya başladım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Eğer telefonu satın alırsanız anlayacaksınız. Çok yumuşak ve hiçbir şekilde el izi olmuyor. Yani dokunurken sana da çok yumuşak gelmiyor mu telefon?
Bakabilir miyim?
Tabii.
Gerçekten <laughs> parmak izi bırakmamasıyla gönlümü fethetti.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum. 50 megapiksel olması ve otomatik olarak ayarlanabilir olması. Aslında baktığımız zaman çoğu telefonların ön kameralarında 50 megapiksel bir odaklanmayı görmüyoruz. Bu da bu telefonda diğer telefonlardan ayıran özelliklerden biri diyebilirim.
Aslında 50 iddialı bir rakam. Yani doğrudan arka kamera klasmanının içinde bir özellik.
Evet.
Bir de 4K çekim özelliği var.
Evet.
Karanlık modu da var. Arka kamerada olduğu gibi. Geceleri de gayet net ve güzel görüntüler alabiliriz. Evet arkadaşlar, şu an 4K 30 FPS modunda, selfie modunda video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi.
Aynı zamanda All Face Beauty özelliği de var. Bunu da eklemek istiyorum. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok. Ağzına sağlık, hepsini ekledin zaten. İngilizce detayında da.
<laughs> Bu detay.
Ne işe yaradığından da bahsetsene biraz onun.
Şöyle ne işe yaradığı da şu şekilde. <laughs> Aslında cilt tonunu çok güzel bir şekilde gösteriyor. Renklendirmeyi çok güzel bir şekilde yapıyor. Bu da aslında otomatik olarak olması da hani sizin tekrar bununla uğraşmanızı gerektirmeyecek bir şekilde.
Evet. Fotoğraf kısmını bir kenara bırakırsak diğer bir merak edilen konu oyunlar. Oyunlarda nasıl bir performans sergiliyor? Zaten birkaç tane bildiğimiz oyun vardır. Senin var mı telefonda?
Var.
Ne var?
<laughs> Sims oynuyorum.
Telefonda. Sims oynuyor musun?
Telefonda Sims oynuyorum, evet.
PUBG var, Asphalt var. Bu tarz oyunlar oynayabilirsiniz.
Hiç böyle bilerek ters köşe yaptım.
Bu tarz oyunlarda nasıl performans sergiliyor? Bir de ona bakmak istiyorum.
Evet, şu an Cem başladı.
Bak mesela uyarı geldi. Bir dakika. Şunu geçmesi lazım. Hayda.
Cem 90 Hz yenileme hızına sahip bir telefon. Şu an oynadığın kadarıyla bir donma vesaire gibi bir şey oldu mu?
Yani 6 tane arabanın olduğu yarışmada birinci olduğuma göre ki biliyorsun ki bayağı bir kolsuz bir insanımdır.
Şu an gayet iyi gidiyorsun.
Ona rağmen birinciysem 90 izin faydasını görüyorum demektir.
Ve 12 GB RAM özelliği de var aynı zamanda.
Deminki aynı cevabı <laughs> veriyorum. Birinciyim şu an. Ya dediğim gibi kasma olayı hiçbir şekilde yok. Renkler fazlasıyla iyi. Kontrast oranı da oldukça net ve güzel bir görüntü sağlıyor. Bu arada yarışmayı da kazandım.
Süper.
Oldukça iyiydi dediğim gibi 90 Hz ve 12 GB RAM. Böyle bir oyunda birinci olmak istiyorsanız, benim gibi kolsuzsanız <laughs> oldukça işe yarar.
Bakalım ben birinci olabilecek miyim? Sonuncu oluyormuş.
Daha önce Asphalt oynadın mı?
Ben çok araba oyunu oynadım.
Asphalt oynadın mı?
Asfalt. Hatırlamıyorum.
Oynamadın yani.
Tamam, oynamış da olabilirim. Şu an çok güzel gözükmüyor mu?
Biraz da sen yorum yap ya.
Yani şu an... Bir dakika şuna... Eyvah! <laughs> Yalnız bana çok şey çıktı.
Bak çarpıp uçurabilirsin ha. Sert bir vuruş yaparsan
Oo. <laughs> Şu yanlış yer. Ha, bunlar da buradan gidiyor. Oo. Yalnız çok güzel.
yuvarlağın üstünde. Kol protez galiba.
Evet. Yalnız ekran parlaklığı çok güzel.
Ne? Sağa sola kaydırıyorsun. Ne oldu? Kaçıncı oldun?
Birinci oldum. Herkesi ezerek geçtim ve birinci oldum.
Allah Allah.
Lütfen bunu kabul et.
<laughs> Mod basit herhalde.
Anladım.
<laughs> Başka bir açıklaması olamaz.
Görmedin mi? Uça uça gittim ama çok eğlenceli bu arada.
Şimdi nasıldı? Keyif aldın mı oyundan?
Güzeldi yani, netliği vesaire hiç kasmadı. Çok hızlı gittim zaten arabayla.
Isınma problemi yaşıyor musun? 7 katmanlı sıvı soğutma sistemi var.
Yok. Hiçbir şekilde öyle bir sorun olmadı vallahi.
Bir de bataryanı kontrol eder misin?
Evet, bakıyorum. Gayet iyi şu an.
Evet, şu an bataryaya mı bakıyorsun?
Gayet iyi şu an. Bataryamı mı? <laughs> Dur. Şu an kaç? %57.
Evet. Aşağı yukarı ne zamandır oynuyoruz?
Bayağıdır oynuyoruz. Elimizde bayağıdır telefon.
Yani memnun musun? O kısmı soruyorum sana.
Memnunum. Yani şarj kısmı da iyi. Bataryası güçlü. Aynı zamanda rengi olsun, kalitesi olsun, hızı olsun donmuyor yani oynarken. Ki biliyorsun oyun oynarken donduğu zaman çıldırıyoruz ya, öyle bir şey şu an için olmadı.
Isınma problemi ciddi donmalara sebep olabiliyor.
Aynen öyle.
Vivo V23 hem Vivo V23 hem hızlı şarj dolması özelliğiyle hem de iyi dayanması özelliğiyle ki kaçtı? 4200 amperlik bir bataryaya sahip. Şu an manuel olarak yenileme hızlarını deneyeceğiz. Şu an 60 Hz'e aldık.
Hı hı.
Şöyle bir menüye girersek. Menüye girebilirsek, evet. Şöyle tutayım hatta kaymasın. Müthiş. <laughs> O kadar hızlı ki. İnanılmaz. 60 Hz'den böyle bir performans alıyorsun.
Aynen.
Aslında 60 ile 90 arasında da çok çok ciddi bir fark yok. Hani
Evet ama yine fark ediliyor arasında.
oyunda şey kasmıyorsan, skor kasmıyorsan o kadar da anlamazsın yani aradaki fark ama sonuçta iyi bir oyuncu için bu da çok önemli. 90'da gösteriyorum. İnşallah telefonu kapatmam yanlışlıkla. Anladın mı bir fark?
Yani belli oluyor biraz.
İşte bu görmek ve bakmak arasındaki farka dayalı bir şey.
Fark diyorsun. Yani yine aralarında çok bir fark yok aslında.
Ben şu an uçuyorum mesela.
Ama biraz fark ediliyor yani haliyle.
Göremiyorum hiçbir şey. Şimdi manuel olarak test ettik. Bir de Antutu'ya soralım. Telefonun ciğeri, böbreği ne kadar iş yapıyor?
Vivo V23 5G telefonunun performans testini yaptık Antutu'da ve sonuç 483.607 çıktı. Bence fena değil, iyi bir performans.
Evet. Yani fiyat performans açısından oldukça iyi bir rakam.
Ve genel olarak bence iyi bir telefon, kullanılabilir, pratik.
Tasarımı ve kamerasıyla çok dikkat çekiyor.
Tasarım. Evet, tasarımı ve kamerası, özellikle şu arkasındaki renk değiştirme özelliği yani çoğu...
Yani cidden dikkat çekiyor. Zaten çekim sırasında bakarsanız renk farkını daha iyi anlayabilirsiniz.
Evet.
Orada hangi renge dönüşmüştü? Baya böyle
Çekim sırasında mavi oldu.
Oğlum <laughs> bilmiyorum, emin değilim. Bir renk vardı ama farklıydı, evet.
Mavi olduğunu hatırlıyorum. Evet, mavi oldu. Evet, mavi oldu. Şu anki rengi tanımlayamıyorum ama <laughs> yani başka bir renk.
Ne yavru <laughs> falan bu, ne bu? Evet.
Evet.
Dediğim gibi renk değiştirmesi, tasarımı vesaire bunlar çok dikkat çekici kılıyor kendisini. Onun dışında performansı da yine ideal bir rakama ulaştı testler sonucunda.
Kamera açısından çok iyi aslında baktığımız zaman.
Evet.
Ön kamerada çift kamera, arka kamerasında da 3 kamera olması gayet avantajlı ve kullanışlı bir şeydir diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
O zaman kapanışa geçiyorum. Vivo V23 5G telefonunun kutu açılımını yaptık.
Geçelim bakalım.
Değerlendirmesini de yaptık. Biz keyif aldık. Umarım sizler de keyif alırsınız.
Herkese teşekkür ederim izlediği için. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Baktık devamı gelir. Sunmaya devam ederiz.
Belki evet olabilir. <laughs>
Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın.
Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.